Chris Barnes, C B Sports Performans Şirketi Direktörü. Alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Welcome.
Her yıl bin beş yüz civarında takımı ağırlayan Antalya'mız, daha önce hiçbir fikir alışverişinde bulunmamış bu kulüplerde, kulüplerimizdeki tüm profesyonelleri WinterLeague'de bir araya, bir araya getirecek. Biz de bu şehrin en büyük markası olarak bu organiz-, bu organizasyonun ev sahibi olmaktan dolayı çok mutluyuz. Ben Antalyaspor Yönetim Kurulu Başkanı olarak çok değerli çalışma arkadaşlarım ile birlikte sadece sahada sportif başarı hedefleyerek göreve gelmedik. Biz kulübümüzün mali ve idari gelişimini hedefliyoruz. Kısa ve uzun vadeli projelerimiz ile sportif ve ekonomik yapımızı daha sağlıklı bir hale kavuşturmak için çaba gösteriyoruz. Bunun için buradaki her konuşmacı ve her konuğun bizler için çok fazla önemi var. Deneyimlerimizi paylaşmak adına da burada olmaktan mutluyuz.
İçerisindeyiz. Bu noktada bir kez daha katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum ve
I decided, not decided, it was just natural choice uh, to coach D C United, the team in the Major League Soccer. I got a couple of interviews with the president, Kevin Payne. Star Freddie Adu. So Freddie was fifteen years old when I started coaching him, showing the way that,
And what became immediately apparent to me was it doesn't matter how much knowledge I think I have. The key thing for me was to understand, first of all, what made these people work, what made them tick.
you know, step through this door for them. So uh, there's some of the, the come to Major League Soccer thing, the players are, you know,